Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz altmış sekizinci bölümünde M Y Geometri iki kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekildeki iki çember birbirlerine C noktasında dıştan teğettir. A B ortak dış teğet doğrusu. B C D noktaları doğrudaş. B C eşittir dokuz birim. C D eşittir on altı birim olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi iki tane çember böyle birbirine teğetken eğer burada ortak teğetleri yani A B gibi böyle bir teğet varsa şuradaki üçgen her zaman bir dik üçgen olur. Çünkü bakın ben burada şu C noktasından şöyle bir ortak teğet çizersem, yani iki çembere de teğet olan şu doğruyu çizdiğimde örneğin oraya da E diyelim. Şimdi C E gördüğünüz gibi buradaki çembere göre E noktasından çizilen dıştaki teğetler birbirine eşit oluyor. Aynı şekilde bu çembere göre de yine E C ile E B birbirine eşit olmuş oluyor. Yani o zaman burada muhteşem üçlü oluştuğu için gördüğünüz gibi burası dik olmuş oluyor. Şimdi orası dikse e, burada B C D noktaların doğrudaş, yani aynı doğru üzerinde olduğunu söylemiş. Dolayısıyla ben bunu devam ettirirsem burası zaten doksan derece. Aynı şekilde ben burada A D çizdiğimde gördüğünüz gibi buradaki çembere göre çapı gören açı doksan olacağı için burada A D çap olmuş oluyor. Şimdi A D çap olduğuna göre çapın üzerinde bir merkez var ve merkezden teğete gelen doğru da dik olacağına göre gördüğünüz gibi burası da zaten dik olmuş oluyor. Çünkü merkez burada olduğu için. Şimdi buradan sonra e, buradaki üçgende dikten dikinme durumu var. Yani burada A C gördüğünüz gibi dikten dikiniyor. O zaman Öklit var. Öklit'e göre ben burada A C'yi hesaplayabilirim artık. Yüksekliğin karesi dik kenarların çarpımıdır. Yani burada tabanların çarpımı dokuz çarpı on altı. Karekökünü aldığımızda A C eşittir dokuzun karekökü üç, on altının karekökü dört. A C buradan on iki gelmiş oluyor. Şimdi A C'yi on iki bulduk. E zaten buradaki dik üçgene dikkat ederseniz buradaki A C D dik üçgeni on iki on altı yirmi üçgeni, yani üç dört beş üçgenin katı, yine bu şekilde burada da dokuz on iki on beş üçgeni gelmiş oluyor. Bize bu üçgen lazım. E buradaki üçgende on iki on altı yirmi üçgen olduğuna göre buralar zaten yarıçap olacağı için on on olmuş oldu. O zaman buradaki yarım dairenin alanı artık bulunabilir. E buradaki üçgenle dik üçgen olduğu için bu alanları artık ayrı ayrı bulup toplayacağız. E yarım dairenin alanı pi r kare bölü ikidir. Yani pi çarpı onun karesi bölü iki olmuş oluyor yarım dairenin alanı. Buradaki dik üçgenin alanı da dik kenarların çarpımının yarısı on iki çarpı on altı bölü iki olmuş oluyor. E burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız artık onun karesi yüz, yüzü ikiye böldüğünüzde burada elli pi kalıyor. Burayı ikiye böldüğünüzde altı, altı çarpı on altıdan orası da doksan altı geliyor. Yani toplam taralı bölgenin alanı elli pi artı doksan altı birim kare, yani cevap E seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.